Yokluğunla buluşmak daha güzel. Ruhum değdiği geçitleri tavaf ediyor. Aforoz edilmeye benziyor, baştan aşağı yıkanmakla aynı. Dünyanın herhangi bir şehrinde şuh bir kahkahanın peşine düşerek eteğindeki motiflere takılı kaldığım anı hatırlıyorum. Kalbimin ritmi çatlıyor, göğsümde bir patika var. Yokluğunla buluşmak dahi güzeldi. Sen benim yarama dahilsin ve bundan ibaret değiliz. İstanbul ya da başka bir şehirdeyiz. Ben bir düğme yitiriyorum. Kalbimin yakasından düşürdüğüm bir düğme. Kalabalık caddelerinde arıyoruz. Boyumuzun yetmediği suda yüzer gibi. Ben boyumun yetmediği her akıntıya kapıldım. Anlarsın ya, benim caddelerimden aşkın kanısı hiç geçmedi. Zorunlu bir mutluluk duyar gibi bakma bana. Ben kendi şehrimde bile sığıntıyım. Buruk bir tebessüm tablosunda boyandı benim kalbim. Ben yıllardır çuvalı ağzına kadar sızıyla dolmuş bir düğümüm. Harfin yanında harf olsa cümle kazası oluyor varlığım. Şimdi fark ettim. Mor bulutlar geziyor göz bebeklerinde. Kanadı kırık kuşların kahkahası havalanıyor. Kehkeşanlara salınmış eski güneşleri andığımızda, şiir de, zehir de zam yaptı bak şuramda. Sen, iyi olduğun bir yaşamdan bize methiyeler kaldır. Cenaze kültürü gençliğime yamalanır. Affetmek, affetmek üzgünüm ki ama bağlacıdır. Kalbimiz artık aha bulanan eski zamanlardır. Kalbimiz aha bulanan eski zamanlardır.